Diğer terörist yaralı olarak ele geçirildi. Bir polis memuru hafif şekilde yaralandı. Özel harekat polisleri Vatan Emniyet çevresinde konuşlanmaya başladı. Operasyonlar devam ediyordu. Şu an ise Emniyet Müdürlüğü önünde yer alan şüpheli paketler ve bir aracın içerisinde iddia edildiği bomba olduğu iddia edilen araçta kontrollü patlama gerçekleştirildi. Büyük bir patlama sesi geldi. Bomba olduğunu düşünüyoruz. Bombanın imha edildiğini düşünüyoruz. Etkisiz hale getirildiğini düşünüyoruz. Ama şu an itibariyle bulunduğumuz konum nedeniyle sağlıklı bilgilere ulaşamıyoruz. Polisler tarafından da bulunduğumuz yerden uzaklaşmamamız özellikle devamlı olarak uyarı yapılıyor bu konuda.
Evet Zafer, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Kadraj sıcak bir gelişmeyle başladı. Tekrar bilgileri geçelim. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne silahlı saldırı düzenlendi. İki saldırgandan biri ölü ele geçirilirken kaçan saldırgan da kısa sürede yakalandı.